Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün endokrin sistem full ve çok hızlı bir şekilde tekrar yapacağız. Gereksiz bilgi vermeyeceğim. En önemli sınavda çıkacak bilgileri vereceğim. Derse geçmeden önce bir yoklama almak istiyorum. Enes Akkaya burada mı? Burada galiba. Ömer Yiğit. Ömer Yiğit de buradadır. Ahsen Aydoğan. O da burada. Akın Coşkun zaten gelmiş. Ebu Bekir Razi. O da burada. Tamam, yoklamamızı da aldığımıza göre derse geçebiliriz. Şimdi hormonun özellikleri. Hormonlar nedir? Ne değildir? Onlardan bahsedeceğiz. Hangi hormonlar nerede salgılanıyor falan filan. Hormonun özelliklerinde üç tane maddeyi bilseniz yeter. Etkilenen dokuya kan ile taşınıyorlar. Kanda az miktarda olsa da etkili oluyorlar ve son olarak sinir sistemine göre daha yavaş ama etkisi daha uzun sürer hormonların arkadaşlar. Hipofiz bezi. Şimdi bizim hormonlarımızın salgılanacağı bir bölge var. Yani bölge dediğim hipofiz, yani bir yer. Evet, vücudumuzda bir yer. İşte onun adı hipofiz bezi arkadaşlar. Ara beyinde bulunuyor. Bu iki lobdan oluşuyor. Ön lob, arka lob. Ön lobda hormonlar üretiliyor ama arka lobda hiçbir zaman hiçbir hormon üretilmez. Sadece depolanır. Şimdi ön lob hormonları gördüğünüz gibi şurada S T H, F S H, L H, L T H, T S H. S T H büyüme hormonu, F S H üreme hormonu, L H üreme hormonu, L T H annelik içgüdüsü ve süt bezleri, T S H tiroid bezini uyarıyor, A C T H böbrek üstü bezinin kabuk bölgesini uyarıyor. Yalnız önemli, kabuk bölgeyi uyarıyor. Burası önemli. Öz bölge değil. M S H melanin pigmentini oluşturuyor. Negrofil, Optimus Prime Ligi falan. Oradan yani Negatron. Neyse, arka lob hormonları. A D H, diğer adıyla vazopressin. Vücudumuzda böbrekteki su emilimini sağlıyor. Yani vücutta su tutmayı sağlıyor. Eğer az salgılanırsa o zaman ne olur? Vücut su tutamaz. Yani çok tuvalete gidersin, çok kaçırırsın, anladın mı? Su tutamazsın. Bu öyle. Bir de ee, şeker hastalığı tabii bundan dolayı oluyor. Şeker hastaları sürekli lavaboya gidiyorlar. Çünkü bu az salgılanıyor bu hormon. Bir de oksitosin var. Arka lobdan salgılanan. Bu ikisi sadece arka lobdan salgılanıyor. Sadece dişilerde üretiliyor. Doğum sırasında rahim kaslarının kasılmasını ve süt bezlerinde üretilen sütün kanallara geçişini sağlıyor. Bu kadar. Şimdi tiroid bezinin hormonlarına geldik. Tiroksin. Metabolizma hızının artışına neden oluyor arkadaşlar tiroksin. Bu en önemli bir özelliği. Yani tüm vücuda etki ediyor. Çünkü tiroksin bezi ve tüm yani metabolizma. İyot içeren bir hormon. O yüzden iyot eksikliğinde sıkıntıya giriyor. Tiroid bezi fazla uyarılıyor ve büyüyor. Bu hastalığa basit guatr deniyor.
Böyle. Kalsitonin. Kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum geçişini düzenliyor. Şimdi bakın. Şunu mantığını bir kavrayın. Kandan kemiğe kalsiyum. Yani kandakini kemiğe gönderiyor. Yani kandakini azaltıyor. Bir nevi depolara gönderiyor. Yani vücuttaki kalsiyum miktarını azaltmış oluyor. Peki paratormon ne yapıyor? Paratiroid bezinden salgılanan paratormon hormonu. Kemikten kana. Yani kalsitoninin tam zıttı bir şekilde kemiktekini kana. Yani depodakileri göreve çağırıyor. Yani vücuttaki kalsiyum miktarını arttırıyor arkadaşlar. Bu önemli. Bu ikisi zıt çalışıyorlar. Antagonist falan filan, evet. Böbrek üstü bezleri var. Kabuk bölgede bu üçü. Öz bölgede bu ikisi. Kortizol kan şekerini arttırıyor. Protein ve yağ yakımını hızlandırıyor. Protein yağ glikoze çeviriyor. Glikoz şeker. O yüzden kan şekerini arttırıyor. Protein ve yağı şekere çeviriyor yani. Aldosteron böbreklerden sodyum ve klor iyonlarının geri emilmesini arttırıyor. Potasyum emilimini azaltıyor. Yani sodyum ve kloru arttırıyor. Potasyumu azaltıyor. Fazla olursa kan basıncı artıyor. Az olursa kan basıncı düşüyor. Adrenalin, noradrenalin ikisi de aynı arkadaşlar. Ezberlememize yani farklı farklı ezberlememize gerek yok. Kan şekerini arttırıyorlar. Glikojeni glikoze çeviriyorlar. Kan basıncını arttırıyorlar. Eşeysel hormonlar asıl salgılanma yeri eşeysel bezlerdir. Bu hangi, bunlar hangi hormonlar? Testosteron, progesteron ve östrojen hormonları arkadaşlar. Şimdi geldik pankreas hormonlarına. Bir insülin var. İnsülin kan şekerini düşürüyor. İnden aklına gelsin. İnsülin. Böyle. Dokulardaki glikojen depolanmasını sağlıyor. Yani kan şekerini düşürüp kandakini depolara çağırıyor. Anladın mı? Geri alıyor. Peki glikagon ne yapıyor? Tam tersine depoları boşaltıyor. Karaciğerdeki glikojenin glikoza dönüşüp kana verilmesini sağlıyor. Yani kandaki kan şekerini arttırıyor. Depodayken yine göreve çağırıyor. Bir de şöyle bir not geçeyim. İnsülin kan şekerini arttırırken, pardon insülin kan şekerini düşürürken, gülme oğlum hemen. Yanlış söyledik diye hemen ne gülüyorsun Erencan? Neyse. İnsülin kan şekerini düşürürken adrenalin, kortizol ve glikagon yükseltiyor arkadaşlar. Bu önemli. Kan şekerini düşürten sadece insülin var. Peki bu glikagon, insülin, insülin ve bunların eksikliğinde neler oluyor? Tip bir şeker hastalığı ve tip iki şeker hastalığı oluşuyor arkadaşlar. Bu kadar. Bu konu bu kadar kolay. Ee, gelecek sefere daha farklı konulardan daha hızlı bir şekilde anlatımını yapacağım. Evet, bu arkadaşlar dersimize katıldı. Diğer ders başkalarını da bekliyorum. Diğer ders Enes Akkaya'yı sözlü yapmayı düşünüyorum. Ya da Akın Coşkun'u. İkisinden birine soru soracağım. Cevap veremezlerse dersten yani farklı biri gelecek onlar yerine. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.